Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Server. Bugün sizlerle beraber ne yapıyorduk? CSGO'da neydi bunun adı? Ha, No Scope Challenge oynayacağız. Zaten bu başka bir silahla yapılmıyor derken yapılıyor SSG ama biz şeyle yapacağız. AWP ile. Abi adam yok oldu, bu yok böyle şans. Şimdi scope açarsak şey iptal oluyor. Challenge. I'm a challenger. I'm a challenger. Neyse dur. Aha şunu gördük. Şöyle azıcık aşağı. Abi yok oldular ya. Şununla gezeyim. Scope şöyle. Tamam. Şu anda orayı belirledim. Ama adam alamıyorum. Sonunculukta ilerliyoruz. Aha. Burada şimdi scope açasım geldi de. Ve başka silaha vurunca da scope ama no scope challenge iptal oluyor yani. Challenge iptal oluyor. Aha bir tane var mı? Abi ne kadar scope'ta çok noob'um. Cidden noob'um. SSG ile bir de yapalım. Aha, she like that. No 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 no. Oh. Abi neyse, geri arkamıza dönelim. Aha. Abi vur. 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 Abi adam geldi, bıçak attı. No scope challenge. Please help. <laughs> Yardım edin gençler. Şöyle. Abi ben daha scope ayarlayana kadar scope açmıyoruz. İşte imlecini ayarlayana kadar dur. Bir şey buldum. Aynen. Bununla da pek bir şey fayda etmiyor ya. Ben bununla da adam alıyorum, alamıyorum. Ayrıca gördüğünüz gibi arkadaşlar kaliteli, şu AWP'nin aynasından anlarsınız belki. Bilemiyorum, belki anlamazsınız da. Scar 20 ile de olur. Uf be. Vursaydım fena efsane olurdu. Bir kill bile alamazsak challenge iptal abi, ne yapıyorsun? I'm a challenger ya. Sen ne diyorsun ha kardeş? Bir tane kill aldık. Yardımla. Abi alamadık ya. Aha. Aha. Aa vallahi 2 kill aldık. No scope. Aa bir tane bir health'imiz var. Abi bir tane daha adam alsaydık, ne yapıyorsun ya? Ya şunu kapa ya. Hop şunu sil. En son disconnect atmışım.
Abi ne yapıyorsun? Mal, özürlü. Aha. Aha. Merhaba çat. <laughs> Abi ya trollololol. Trollololololol. Oh helalsiniz. Adamı gördükten sonra çıkan. Oh my god, oh my god. Abi efsane vuruş. Efsane vuruşlar. Efsane no scoper'lar, no scope'lar. Uf abi çok büyük muko değil mi? Çat. Oyunun sesini açtım. CS'de Minecraft'ta kapalı da. Fraps'ten ayarlanıyor. Şuradan vursam efsane muko bir şey. Oha oha. Uf ya abi nerede, niye o kadar kişi arasından gelip beni vuruyorsun ya? Adamın elinde Scar 20 var la herhalde. Bakalım. Çat. Ne güzel de vurdu. Şuraya pusacağım. Ses mi kassam? Aha. Gel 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 abi. Of ya ne yapıyorsun ya? Abi dur bak. Şöyle. Of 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 of. Bıçak atmaya gelmiş abi. Çok malsınız ya. Cidden. 10 dakikalık maçtan 2 dakika kaldı ve biz sadece 2 kill mi alabildik? Adam yok oluyor abi. Tam vuracağım adamlar yok oluyor. Ne yapıyorsunuz? 5 yerden vurdular. 55 yerden vurdular. 93 95 yerlerden vurdular. Oh my god. Çıldırdım. Aha. Oh my god. İkinci uzaktan no scope'umuz. Alıştım ya yavaş yavaş. Baba baba baba. Abi sadece kanını mı çıkartabiliyorum? Ne yapıyorum? Ama efsane vurmuyor muyum? Gençler. Oh my god. Kaç kill? Neredeyim? 6 kill. Bu da 7 kill. Afık vurmak sayılıyor herhalde. No scope challenge'da. Aha abi. Şöyleyse şöyle. Abi ne yapıyor? Oh my god. Oh my godness man. Oh my godness man. Abi ne yapıyorsun? 4 health. 4 health. Şöyle. Scope'u açıp adamı buluyorum. Sonra scope'u kapayıp adamı vurmaya çalışıyorum da. Orada adamı vurmadığım için sayılmıyor yani, bir şey olmuyor. Aferin. Oh, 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 oh. Aferin size. Aferin size abi, arkamda diye çok korkuyorum ya. Git B'deler kesin. Abi of helal olsun size. Aa bak B'de birkaç kişi daha var. Abi ne yapıyorsun? Direkt gelip beni P90'a tarıyor. Oh. Oh my god. Oh my godness. Şuradaki adamı şöyle vurabilir miyim?
Oh my god. Kaç kill olmuş? Aga 9 kill ne lan? Abi. Abi ne yapıyorsun? Sıçtık biz. Biz bu challenge'ı yapmakla hata yaptık. Abi ne yapıyorsun ya? Kurşun tayan yerlere bak. Ben şuraya sıkıyorum, kurşun tayı oralara falan gidiyor. Şimdi adam vurma zamanı adamı. Abi yok böyle bir şey. Cidden 30 saniye kaldı. Abi oyuna drop girdi. Sen nesin ya böyle? Of of. Cidden yeter. Bak bu kill bütün dünya için. Ya bu kill değil yani. <laughs> Bu kill değil. Bak bak bak, bundan bahsediyordum. Bu da değil abi. Adam speed macro hack. Minecraft exe ne? Abi abi. Neyse bu da değildi de. 5-7 ormanda gece şeyden düşmüştü. Neyden düşmüştü? Şu silahtan. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. İşte bu videoda şey yaptık. Neydi bunun adı? No Scope Challenge. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Allah rızası için like atın. Görüşmek üzere. Bay bay.